TradingView'daki bu benzersiz ve harika gösterge, piyasadaki fiyat hareketlerinin arkasındaki enerjiyi ölçer. Bu araç, alım veya satım baskısının gerçekten güçlü olup olmadığını anlamanıza yardımcı olur ve daha akıllı ticaret kararları vermenizi sağlar. Ayrıca videonun ilerleyen bölümlerinde harika bir ticaret stratejisi paylaşacağım, bu yüzden hiç zaman kaybetmeden bu göstergeyi ticaret grafiğimize ekleyelim. Şu anda TradingView'dayım ve GBP/USD paritesinin 4 saatlik zaman dilimini kullanarak göstergeleri ve ilerleyen bölümlerde bir ticaret stratejisini açıklayacağım. Şimdi, bu göstergeyi grafiğinize eklemek için TradingView'a gidin ve göstergelere tıklayın. Ardından, Red-K Volume Accelerated Directional Energy araması yapın. Daha sonra, Red-K Trader tarafından oluşturulan bu göstergeyi seçin. Tamam, bu gösterge ve gördüğünüz gibi şimdi grafiğin altına eklendi. İncelediğinizde, sıfırda bir merkez çizgisi olan bir osilatör şeklinde 3 çizgi olduğunu fark edeceksiniz. Bu gösterge, piyasadaki pozitif ve negatif enerjiyi tahmin etmek için fiyat hareketine ve ilişkili hacim aktivitesine dayanır. Peki, bu tam olarak ne anlama geliyor? Pozitif enerji, alım baskısını temsil ederken, negatif enerji satım baskısını temsil eder. Bildiğiniz gibi, fiyat hareketi tek başına piyasada neler olup bittiğinin tam hikayesini anlatmaz. Hacim, fiyat hareketinin güçlü veya zayıf olup olmadığını doğrulamada kilit bir rol oynar. Piyasa bir yönde keskin bir şekilde hareket ediyor ancak hacim düşükse, bu hareketin arkasında gerçek bir ilgi eksikliği olduğunu gösterir. Öte yandan, fiyat hareketi yüksek hacimle gerçekleşirse, bu alıcıların veya satıcıların gerçekten kontrolü ele aldığını ve hareketin devam etme olasılığının daha yüksek olduğunu gösterir. Ayrıca başka bir önemli senaryo daha var, yüksek hacimle küçük fiyat hareketleri. Bu iki nedenden dolayı olabilir. İlk olarak, alıcılar ve satıcılar arasında bir güç dengesi olduğunu gösterebilir, yani hiçbir taraf baskın değildir. İkinci olarak, büyük kurumsal tüccarların sessizce pozisyonlara girdiğini gösterebilir. Bu gösterge, piyasanın gerçek enerji seviyelerinin net bir resmini elde etmek için tüm bunları dikkate alır. Şimdi, bileşenlerini inceleyelim. Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün %1'e kadar kar kazandırabilir. Şimdiden 50.000'den fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız. İlk olarak, pozitif enerjiyi temsil eden mavi çizgi var, yani piyasadaki alım ilgisinin seviyesi.
Daha sonra, negatif enerjiyi veya satım gücünü temsil eden turuncu çizgi var. Mavi çizgi turuncu çizginin üzerinde olduğunda, burada görebildiğimiz gibi, alım baskısının daha güçlü olduğu anlamına gelir. Ancak turuncu çizgi mavi çizginin üzerinde olduğunda, satım baskısının baskın olduğu anlamına gelir. Şimdi, bu göstergeyi daha da güçlü yapan şey, net enerji çizgisi olarak bilinen üçüncü bir çizgi içermesidir. Bu, alım ve satım gücü arasındaki farktır. Mavi çizgi turuncu çizginin üzerinde olduğunda, net enerji çizgisi sıfırın üzerindedir ve güçlü alım enerjisini gösterir. Benzer şekilde, turuncu çizgi mavi çizginin üzerinde olduğunda, net enerji çizgisi sıfırın altındadır ve güçlü satım enerjisini gösterir. Mavi ve turuncu çizgiler her kesiştiğinde, net enerji çizgisi renk değiştirir. Mavi çizgi turuncu çizginin üzerinden geçerse, net enerji çizgisi maviye döner ve yükseliş gücünü gösterir. Turuncu çizgi mavi çizginin üzerinden geçerse, net enerji çizgisi turuncuya döner ve düşüş gücünü gösterir. Bu renk değişimleri, piyasa momentumundaki bir değişimi temsil ettikleri için önemli ticaret sinyalleridir. Ancak, her sinyal ticaret yapmaya değmez. Bazen momentum değişimleri, geri çekilmeler sırasında veya yatay piyasalarda gerçekleşir, bu da fiyatın bir ticaretin karlı olması için yeterince hareket etmeyebileceği anlamına gelir. Peki, kötü sinyalleri nasıl filtreler ve yalnızca yüksek olasılıklı olanları alırız? Bunun bir yolu, yalnızca genel trend yönünde işlem yapmaktır. Bunu yapmak için ticaret grafiğimize başka bir gösterge ekleyelim. Göstergelere tıklayın. Süpertrend araması yapın. Ardından bunu ticaret grafiğine ekleyin. Süpertrend göstergesi, piyasanın genel yönünü doğrulamamıza yardımcı olur. Süpertrend yeşil olduğunda, piyasanın yükseliş trendinde olduğu ve yalnızca alım sinyalleri almamız gerektiği anlamına gelir. Süpertrend kırmızı olduğunda, piyasanın düşüş trendinde olduğu ve yalnızca satım sinyalleri almamız gerektiği anlamına gelir. Bu kadar basit. Ancak bu stratejinin basitliğine aldanmayın, çünkü bunun çok karlı olduğunu keşfettim. Şimdi, bunun nasıl çalıştığını görmek için birkaç örneğe bakalım. Öncelikle değiştirmemiz gereken bir ayar var. Çok fazla kesişim olduğu için uzunluğu 100 olarak değiştirmemiz gerekiyor. Bu şekilde birçok yanlış sinyalin ortadan kalktığını görebilirsiniz. Burada, süper trendin kırmızı olduğunu görebiliyoruz, bu da piyasanın düşüş trendinde olduğu anlamına geliyor. Bu nedenle, yalnızca satım sinyalleri arayacağız. Net enerji çizgisine baktığımızda, burada turuncuya döndüğünü görüyoruz, bu da momentumun aşağı yönde değiştiğini gösteriyor. Tabii ki, renk turuncu çizgi mavi çizginin üzerinden geçtikten sonra değişir.
Bu, bizim için bir satış pozisyonu açma işaretidir. Bir sonraki mumun açılışında bir satış pozisyonu açabiliriz. Stop loss, süper trend çizgisinin üzerine yerleştirilebilir. Daha sonra kar al seviyesini riskin 1,5 katı olarak ayarlayabilirsiniz. Bu stratejiyi canlı ticarette kullanmadan önce mutlaka geriye dönük test yapın. Gördüğünüz gibi, bu işlem karlı oldu. Şimdi başka bir örneğe bakalım. Yine, süper trend kırmızı, bu yüzden yalnızca satım sinyalleri alıyoruz. Net enerji çizgisi turuncuya dönüyor, bu da düşüş momentumunu doğruluyor. Bu yüzden burada başka bir satış pozisyonu açabiliriz. Stop loss'u süper trend çizgisinin üzerine, burada bir yere yerleştirebiliriz ve kar al seviyesini riskin 1,5 katı olarak ayarlayabiliriz. İşlemi yapalım ve kar al seviyesine ulaşılıp ulaşılmayacağını görelim. Bir süre sonra bu işlemde karlı oldu. Peki ya alım işlemleri? Aynı konsepti uyguluyoruz. Burada, süper trendin yeşile döndüğünü görebiliyoruz, bu da yalnızca alım sinyalleri aramamız gerektiği anlamına geliyor. Net enerji çizgisine baktığımızda, maviye döndüğünü görüyoruz, bu da momentumun yukarı yönde değiştiğini gösteriyor. Tabii ki, burada rengin değiştiğini görebiliyoruz çünkü mavi çizgi turuncu çizginin üzerinden geçti ve kapandı. Bu, bir alım girişini doğruluyor. Bu yüzden burada bir alım pozisyonu açıyoruz. Stop loss'u süper trend çizgisinin altına yerleştirebilirsiniz. Daha sonra kar al seviyesini riskin 1,5 katı olarak ayarlayabilirsiniz. Deneyimli bir tüccarsanız, her zaman iz sürümlü stop loss ve kar al hedeflerini kullanabilirsiniz. Bir kez daha, bu işlem karlı oldu. Gördüğünüz gibi, bu kombinasyon yatay piyasalarda bile son derece etkilidir. Yatay piyasalarda süper trend birkaç kez kırmızı ve yeşil arasında geçiş yapabilir, ancak bu gösterge bu koşullarda nadiren sinyal verir. Bu, dalgalı piyasa koşullarında işlem yapmaktan kaçınmanıza yardımcı olur, bu da büyük bir avantajdır. Ancak, hiçbir stratejinin %100 mükemmel olmadığını unutmamak önemlidir. Hala kaybeden işlemler olacaktır ve bu tamamen normaldir. Uzun vadeli karlılığın anahtarı her zaman doğru risk yönetimidir. Tamam, bu video için bu kadar. Bunu faydalı bulduysanız, gelecekteki stratejileri kaçırmamak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.